Bakalım. Artık güzel bir maç geçirmek istiyorum. Yani desteğiyle o kadar çok maç kazandım ki ondan sonra kayıt tuşuna basıp 6 maç üst üste kaybettiren oyun. Selam. Aa, çok güzel bu arada. İki lokasyonu bullyleyeceğiz birazdan. İkinci lokasyonu görelim, ona göre snapleriz. Yani şu lokasyonda buraya kart oynadığımda random bir lokasyona dağıtacak o karttan. Angella ile başlamak mantıklı olabilir. Umarım adamda Scarlet Witch yoktur. Yani Scarlet Witch varsa çünkü bozar biraz. Ya, okey. Mesela Elektra ile başlangıç yapılmaz normal koşulda. Adam sadece hani oynamak için oynadığı gibi bir şey oldu. Gerek yoktu buna. Bir power seni oyunu kazandırmayacak hani şu aşamada. Gereksiz olmuş. İstemediğim lokasyona geldi. Debuff ama olsun. Ironheart'ı çok erken attı mesela. Bunlar çok hatalı oynuyor adam.
Assemble.
Bu kart 5. ya da 6. turda, en kötü ihtimalle 4. turda oynanması gerekiyor. Normal koşullarda. Adam şu anda iyi bir şey yapmıyor bence kendi adına. Şöyle yapalım. Bunu yapmamın sebebi bir sonraki turda Iron Man oynamak istiyorum. 5. tura geçeceğim. Umarım en sağa gider Iron Man ikincisi.
I am Iron Man.
Teşekkür ederim.
I am Iron Man.
Şu çok daha safe olacak ya. Bu yani 2 puan bufflayamaz diye düşünüyorum. Bu çok daha güvenli olacak. Ya çok daha çok çok tatlı oyun. GG. Şimdi hızlıca bir desteği anlatıp videoyu sonlandıralım. Aa, aa, aa. Deste pool 1, yani havuz 1 değer destesi. Şu şekilde çalışıyor. İki tane kilit kombonuz var. Bunu erken aşamada tutturursanız oyunu garanti bir şekilde kazanıyorsunuz. Eğer tutturamazsanız %50 %50 oluyor açıkçası. Çünkü mesela Yondu sizin çok büyük bir counter'ınız. Yondu destenin en üstündeki, en alttaki kartını çıkartıyor. Ve sizin en alttaki kartınız America Chavez. Bunun dışında gene buna şey olabilecek kartlar. America Chavez 6. turda kesin olarak geleceği için siz aslında 11 kartla oynuyorsunuz. Yani sizin işte erken aşamada iyi pull yapma ihtimaliniz daha yüksek. Hızlıca desteden ve deste içerisinde yapmanız gereken kombolardan bahsedeyim. Ant-Man 3 tane daha kart varsa o slotta artı 3 power alıyor. Hawkeye bir sonuna o slotta oynayacağınız karta artı 2, kendisine artı 2 power alıyor. Nightcrawler oyundaki en iyi bir onu. Neyi kaybettik? Angella mı? Yo, Angela'mız var. Nightcrawler'ımız var. Spider-Woman. Nightcrawler oyundaki en iyi bir mana cost, bir cost kartlardan bir tanesi çünkü bir defa yer değiştirebiliyor. Angella ile şöyle bir kombosu var. Angela'yı oynadıktan sonra Nightcrawler'ı oynuyorsunuz. Ondan sonra Nightcrawler'ı başka bir yere gönderip o boşa çıkan slotta, boşa çıkan yerde başka bir kart oynayıp Angela'yı bir defa daha proclayabiliyorsunuz. Angela her yanına o slotta, o bölgede oynanan her kart için, Angela'dan sonrası için konuşuyorum. O yüzden o bölgeye ilk önce Angela'yı koymak çok önemli. Artı 2 power alıyor.
Bunun dışında Colossus çok safe bir kart. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben negatif zonları tutmak için seviyorum. Çünkü güç düşüren etkenlerden, bölgelerden etkilenmiyor. Onun dışında yeri değişmiyor vesaire. Bazı bölgelere güzel counter olabiliyor. Gene Colossus'a benzer işlevi olan Scarlet Witch var. 2 costluk bir kart, 3 power. Oynandığında yani görünür olduğunda, yüzeye çıktığında diyeyim, bölgeyi random bir bölgeyle değiştiriyor. Tabi bu işin kumarı, hani ne geleceğini bilmiyorsunuz. Daha kötü bir şey gelebilir. Wolfsbane destedeki güzel kartlardan bir tanesi. Var olan her kart için artı 2 power alıyor. Ant-Man de güzel combo oluyor. Ondan sonra efendime söyleyeyim Angella ile güzel combo oluyor. Kaptan America gene Angella ile güzel combo olan kartlardan bir tanesi. Bütün diğer kartlarınıza artı bir power veriyor. Yani en ideali şey oluyor bu arada. Angela, Ant-Man, Kaptan Amerika, Iron Man. Yani bu combo bayağı tatlı bir zonu, bütün zonu, yani bütün bir bölgeyi garanti bir şekilde alabiliyorsunuz. Ondan sonra Jessica Jones oyundaki en iyi 4 costluk kartlardan bir tanesi bence. Oynadığınızda bir sonraki turda o bölgede kart oynamamışsanız artı 4 power alıyorsunuz. Bu belli lokasyonlar için çok iyi bir kart. Hani iyi lokasyon tutabiliyor. Iron Man'i zaten artık hepiniz biliyorsunuzdur. Çok iyi bir kart bence. Oynandığında o lokasyondaki gücünüzü ikiye katlıyor. Kendisi sıfır bir cost ama bahsettiğim az önceki komboda bayağı yüksek power'lara ulaşmanızı sağlıyor. Spider-Woman birazcık daha işi dengelemek için bunun yerine Gamora da tercih edilebilir. Size kalmış. Ben açıkçası Spider-Woman'ı daha çok beğeniyorum. 5'e 7'lik bir kart oynandığında oynanılan bölgedeki her düşmandan eksi bir power oluyor. Dediğim gibi buna Gamora'yı da oynayabilirsiniz ama Gamora birazcık daha kumar. Rakibin o tur o bölgeye bir kart oynamış olması gerekiyor Gamora'nın aktif olabilmesi için. Ve destenin en kırıcı noktası bence America Chavez. Oyunda bence çok güzel bir kart. 6. turda kesin olarak geliyor. 6'ya 9 hani bir bölgeyi Tony Stark'la yani Iron Man'le garantiledikten sonra Chavez'e de o bitirici yumruğu atabiliyorsunuz genellikle. Deste bu şekilde. Oynanışı da başa koydum. Dediğim gibi deste videoları çekmek birazcık zor çünkü hani hem iyi bir oyun geçirip hem oyuna odaklanıp hem konuşmak bana bir tık zor geliyor açıkçası. O yüzden yapabilene saygım sonsuz. Eğer ki bu tür deste videolarının devamını istiyorsanız videoyu bir beğeni bırakıp bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Zira şu anda dediğim gibi metada 3-4 tane sağlam deste var. Seri kazandıran. Hepsinin videosunu yapmayı düşünüyorum. Havuz 1 için konuşuyorum. Bilginiz olsun. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.